Ülkemizden ve dünyadan yepyeni seyahat haberlerini ekranlara taşıdığımız Gezelim.com'a bu haftada yepyeni seyahat haberleriyle başlıyoruz. Ve biz Gezelim.com'u bu hafta Kahramanmaraş'tan sunuyoruz. Doğa turizminin kalbi Başkonuş Yaylası'ndayız. Artık Kahramanmaraş depremden sonra yavaş yavaş yaralarını sarmaya başladı. Turizm sezonu açıldı ve Kahramanmaraş artık dünyanın dört bir yanından turistleri bekliyor. Ve ilk haberimiz de şimdi Tunceli'den gelecek. Tunceli'nin Munzur Çayı'na gidiyoruz.
Peyzaj projesi kapsamında bakım çalışması yapılan Tunceli'nin Ovacık ilçesindeki Munzur Gözeleri yaz tatiline hazır hale getirildi. Ovacık ilçesinde bulunan ve yayla, göl, şelale gibi doğal güzellikleriyle öne çıkan Munzur Gözeleri, kaya oyuklarından çıkan suları, irili ufaklı şelaleleri ve yeşilin tonlarına sahip bitki örtüsüyle ilgi çekiyor. Günübirlik turlarla Munzur Gözelerine gelen ziyaretçiler doğal güzellikler arasında gezinti yaparak güzel vakit geçiriyor. Tunceli'nin Ovacık ilçesi bungalov tatili yapmak isteyen misafirlerine de seçenekler sunuyor. Yılın her ayı çeşitli güzelliklere bürünen Ovacık'ta son yıllarda artan turist hareketliliği de yerel işletmecileri konaklama alanları yapmaya teşvik etti. Muhteşem doğanın içinde bungalov evler yapan işletmeciler yazın yerli ve yabancı çok sayıda misafiri ağırlıyor. Yörede 7 işletmeye ait toplam 29 bungalov ev aktif olarak turistlere hizmet verirken 20 evin ise yapımı devam ediyor.
Sedir, göknar, ardıç ağaçlarının arasında Kahramanmaraş'ın Başkonuş Yaylası'ndan Gezelim.com'a devam ediyoruz. Ve şimdiki haberimiz İstanbul'dan gelecek. İstanbul'da gün geçtikçe yepyeni millet bahçeleri açılmaya devam ediyor.
İstanbul'da sayısı 15'e ulaşan millet bahçeleri vatandaşların kent karmaşasından uzaklaşarak nefes almalarına imkan sağlıyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Cumhuriyet tarihinin en büyük yeşil alan adımı olarak tanımlanan Millet Bahçeleri projesiyle 2028'e kadar 100 milyon metrekare yeşil alana ulaşmayı hedefliyor. Milyonların yaşadığı İstanbul'da yeşil alan miktarı açılan millet bahçeleriyle her geçen gün artıyor. Bugüne kadar İstanbul'a 15 millet bahçesi hizmete alınırken ikisi açılışa hazırlanıyor, 23'ünün ise yapım ve projelendirme aşamaları sürüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla 7 Mayıs'ta ilk etabının açılışı yapılan Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi o günden bu yana ziyaretçilerini ağırlıyor.
Ağaç evlerin içinden, ormanların arasından, Kahramanmaraş'tan, Başkonuş Yaylası'ndan Gezelim.com'a yepyeni seyahat haberleriyle devam ediyoruz. Şimdiki haberimiz Denizli'den gelecek. Denizli'nin dünyaca meşhur hale gelen Çivril Gölü şu anda dünyanın her köşesinden turist ağırlıyor ve güzelliğiyle de herkesi büyülüyor. Nilüfer yapraklarıyla dolu Çivril Gölü'nü göreceğiz.
Denizli'nin Çivril ilçesindeki Işıklı Gölü yılın 3 ayı yüzeyi nilüfer çiçekleriyle kaplı olma özelliği sayesinde ziyaretçi akınına uğruyor. Işıklı Gölü çevresindeki biyoçeşitlilik ve su üzerinde açan nilüfer çiçekleriyle doğal sit alanı konumunda. Gölün yüzeyi Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında su bitkisi nilüferlerle kaplanıyor. Bu tarihlerde gölü ziyaret edenler manzara karşısında adeta büyüleniyor. Ziyaretçiler göle sadece turistik amaçla değil, özel günlerini kutlamak için de geliyor.
Şimdiki haberimiz Tekirdağ'dan, Ganos Dağı'nın eteklerinde yer alan ormanların içerisindeki yürüyüş yollarıyla, mavi bayraklı plajlarıyla, farklı farklı aktiviteleriyle gelen herkese Tekirdağ birbirinden güzel turizm seçenekleri sunuyor.
Tekirdağ, Ganos eteklerindeki ormanları, yürüyüş parkurları, mavi bayraklı plajları ve yamaç paraşütü pistleriyle tatilcilere farklı etkinlikler sunuyor. Marmara Denizi ve ormanların arasında doğayla iç içe tatil fırsatı da sağlıyor. Yeşil ve mavinin birleştiği Şarköy ilçesindeki 6 mavi bayraklı plajın yanı sıra Marmara Ereğlisi ve Süleymanpaşa ilçelerindeki plajlarda da deniz keyfi yapılabiliyor. Şehre gelen doğa tutkunları Ganos Dağı eteklerinde yürüyüş, Uçmakdere'de yamaç paraşütü, Ayvasıl mevkisinde dalış, Yeniköy'de kamp yapma imkanı buluyor.
Kahramanmaraş'ın Başkonuş Yaylası'nda rengarenk birbirinden güzel çiçeklerin arasında Gezelim.com'a devam ediyoruz. Şimdiki haberimiz Kaş'tan gelecek. Bu yıl 17.si düzenlenen Meis Kaş Yüzme Yarışı yüzlerce sporcunun katılımıyla gerçekleşti.
Kaş Belediyesi tarafından 24. Uluslararası Likya Kaş Kültür Sanat Festivali'nin kapanış etkinliği düzenlendi. Sporcular Yunanistan'ın Meis Adası'yla Antalya'nın Kaş ilçesi arasındaki 7 kilometrelik parkurda yarıştı. Yarışta erkeklerde Emre Erdoğan, kadınlarda ise Aybige Su Irçağ birinci oldu. Down sendromlu özel sporcu Gökhan Kotan da 3 saat 44 dakika 30 saniye yüzerek bir ilki gerçekleştirdi. Kotan'ı bitiş noktasında karşılayan annesi kendisine sarılarak tebrik etti. Kaş Belediye Başkanı Mutlu Ulutaş ise yüzme yarışına ilginin her yıl arttığını dile getirdi.
Bosna Herseklilerin İslam'ı kabul etmesinin en önemli sembollerinden biri olan Akhisarlı Ayvaz Dede anısına 513. kez şenlikler düzenlendi. Bosna Hersek'teyiz.
Boşnakların İslam'ı kabul etmesinin en önemli sembollerinden Akhisarlı Ayvaz Dede anısına bu yıl 513. kez şenlikler düzenlendi. Purusaç'ta Milli Savunma Bakanlığı Mehteran Birliği'nin konserine ve 285 atlının geçiş törenine binlerce kişi katıldı. Tören alanındaki Boşnaklar, Boşnakça, Sarajeva Great Moy ve Şehitsi Rastanak eserlerini seslendiren Mehteran Birliği'ne eşlik etti. Komünizmin hüküm sürdüğü eski Yugoslavya döneminde 1947'den itibaren yasaklanan şenlik 1990'da yeniden düzenlenmeye başladı. Kur'an-ı Kerim okunması ve dua edilmesinin ardından kılınan öğle namazıyla şenlikler tamamlandı.
Hindistan'ın Ankara Büyükelçisi Dünya Yoga Günü'nde Kapadokya'da yoga yaptı. Kapadokya'ya gidiyoruz.
Hindistan'ın Ankara Büyükelçisi Virender Paul, Dünya Yoga Günü etkinlikleri çerçevesinde yoga yaptı. Nevşehir'in Avanos ilçesine bağlı Başabağları Ören yerinde bulunan peri bacaları arasında eğitmenler tarafından yönetilen yoga seansına katıldı. Büyükelçi Paul, 2014 yılında Hindistan'ın inisiyatifiyle ve 177 üye ülkenin rekor sayıdaki desteğiyle 21 Haziran Uluslararası Yoga Günü ilan edildiğini söyledi. İlk Yoga Günü'nün 21 Haziran 2015 yılında tüm dünyada kutlandığını belirterek yoganın sağlık yönünden faydalarına vurgu yaptı.
Endemik bitkileriyle, birbirinden güzel kuşlarıyla ön plana çıkan Kahramanmaraş'ın Başkonuş Yaylası'ndan şimdi sizleri Sivas'a götüreceğiz. Özellikle Sivas'taki sizlere göstereceğimiz kuş cenneti geçen sene suları kurumuştu. Ama şu anda bol yağış almasıyla beraber tekrar şimdi ziyaret edeceğimiz kuş cenneti eski haline geri döndü.
Sivas'ta geçen yıl tamamen kuruyan Bingöl Gölü su tutarak eski görüntüsüne kavuştu. Bingöl Gölü Türkiye'de turnaların nadir üreme noktalarından birisi ve aynı zamanda onlarca kuş türüne de ev sahipliği yapıyor. Geçtiğimiz yıl tamamen kuruyan ve Bingöl Köyü sınırları içerisinde yer alan gölün kurumasıyla kuşlar bölgeyi terk etti. Kuş cenneti olarak da anılan göl bu yıl yağışların bol olmasıyla su tuttu. Şimdi ise başta turnalar olmak üzere misafirlerini bekliyor.
Şimdiki haberimiz Kars'tan Sarıkamış'tan gelecek. Hayata kazandırılan yeni ekoturizm alanı şu anda yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı.
Kars'ın Sarıkamış ilçesinde hizmete giren ekoturizm alanı yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Sarıkamış'a yaklaşık 7 kilometre uzaklıktaki bölgede Tarım ve Orman Bakanlığı'nca Keklik Deresi Ekoturizm alanı yapıldı. Bölge, şelale, seyir terasları, fotoğraf çekim alanı, ahşap köprü, 25 dinlenme bankı, yağmur barınakları, 650 metrelik yürüyüş yolu ve oturma alanlarıyla hizmet veriyor. Çeşitli yollarla bölgeye tatil için gelen insanlar, sarıçam ağaçlarıyla çevrili ekoturizm alanında doğayla baş başa olmanın keyfini yaşıyor.
Kahramanmaraş'tan Başkonuş Yaylası'ndan şimdi Şanlıurfa'ya gideceğiz. Tarihin sıfır noktası Göbekli Tepe UNESCO ile beraber ününe daha da ün kattı.
Şanlıurfa'da tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen ve UNESCO Dünya Mirası listesine giren Göbekli Tepe, 2 milyon 153 bin 855 ziyaretçiye ev sahipliği yaptı. Ziyarete açıldığı 2018 yılında üst koruma çatısı yapım çalışmaları nedeniyle bir kısmı ziyarete kapalı kalan ören yerini o dönem yaklaşık 70 bin kişi ziyaret etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 2019'u Göbekli Tepe yılı ilan etmesiyle Göbekli Tepe 412.378 ziyaretçiyi ağırlayarak önemli bir sayıya ulaşmayı başardı. Ziyaretçi sayısının 2020'de artması beklenirken Covid-19 salgını sebebiyle oluşturulan seyahat kısıtlamaları nedeniyle ören yerini sadece 197.912 kişi ziyaret edebildi. Göbekli Tepe 2021'de 567.453 kişiyi ağırlayarak 4 yılın en yüksek ziyaretçi sayısına ulaştı. Tarihi ören yeri 2022 yılında ise 850 bin misafire ev sahipliği yaparak ziyaretçi rekorunu kırmayı başardı. 2023 yılının ilk yarısında Kahramanmaraş merkezli depremler ve kentte etkili olan sel baskını nedeniyle bir süre ziyarete kapalı olan ören yeri 6 aylık dönemde yaklaşık 56.112 kişiyi ağırladı.
Şimdiki haberimiz Artvin'den geliyor. Artvin'in meşhur Borçka Doğal Tabiat Parkı özellikle de tam bu mevsimde yoğun ilgi görüyor.
Artvin'in Borçka ilçesindeki Saklı Cennet, Borçka Karagöl Tabiat Parkı ziyaretçilerinden yoğun ilgi görüyor. Bozulmamış yemyeşil doğası, yaşlı ormanları, zengin bitki örtüsü, yürüyüş yolları ve kamp alanlarıyla doğa tutkunlarının vazgeçilmezleri arasında yer alan Tabiat Parkı ziyaretçilerle dolup taşıyor. Bazı tatilcilerin günübirlik ziyaret ettiği Tabiat Parkı, kamp yapmak isteyenlere de uygun alanlar sunuyor.
Bölgeyi ziyarete gelen tatilciler, Borçka Karagöl Tabiat Parkı'nın coğrafi koşullar nedeniyle çoğu zaman yağmurlu ve sisli olmasının ziyaretlerine ayrı bir hava kattığını dile getiriyor.
Yüksekova'da düzenlenen 5. Cilo Fest vatandaşlardan büyük ilgi görüyor. Yüksekova'ya gidiyoruz.
Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde düzenlenen 5. Cilo Fest her yıl olduğu gibi bu yılda vatandaşların yoğun ilgisiyle gerçekleştirildi. Hakkari Valiliği ve Yüksekova Kaymakamlığı işbirliğince her sene Sat Gölleri başından düzenledikleri festival bu senede aynı heyecanla devam etti. Festival Yüksekova ilçesinin iki yaka dağlarında bulunan Sat Gölleri'nin başında 2 günlük programla gerçekleştirildi. Yüksekova merkezden yola koyulan vatandaşlar Sat Göllerine araçlarıyla zorlu bir yokuşla ulaşmaya sağlarken bazı vatandaşlar da araçlarını yol ortasında bırakıp yaya olarak festival alanına geçtiler. Festival alanına gelen vatandaşlar ilk olarak çadırlarını kurup yemeklerini yapmaya başlarken diğer yandan göl içinde bazı spor severse rafting, kano ve doğa yürüyüşü gibi etkinliklere katıldı.
Şimdiki haberimiz Antalya'dan gelecek. Antalya'da Hababam sınıfı oyuncularının katılımıyla Yeşilçam Film Festivali düzenlendi.
Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Antalya Düşünce Platformu işbirliğiyle düzenlenen Yeşilçam Festivali nostalji severlere keyifli bir gün yaşattı. Atatürk Kültür Merkezi Parkı açık alanında düzenlenen festivalde 80'li ve 90'lı yılların şarkıları çalınıp söylendi. Yeşilçam oyuncuları ise hatıralarını anlatarak festivale renk kattı. Festivalde sahne alan Yeşilçam Bandosu katılımcılara keyifli anlar yaşattı. Yeşilçam'ın unutulmaz isimlerinin dev maskotları ise büyük ilgi gördü. Festivale katılan vatandaşlar dev maskotlarla bol bol fotoğraf çektirdi. Geçmişe yolculuk yapan oyuncular zaman zaman hüzünlü, zaman zaman kahkaha dolu interaktif bir panel gerçekleştirdi.
Şimdi Bursa'ya gidiyoruz. Bursa'nın Sadağı Kanyonu doğal güzellikleriyle yılda 40 binden fazla ziyaretçi ağırlıyor.
Bursa'nın Orhaneli ilçesindeki Sadağ Kanyonu doğal güzelliğiyle misafirlerini adeta büyülüyor. Kanyonu görmek için yurdun dört bir yanından yılda ortalama 40 bin kişi Orhaneli'ye akın ediyor. Doğal güzelliğiyle öne çıkan kanyon son zamanlarda vatandaşların ilgi odağı haline geldi. Özellikle hafta sonlarında yaklaşık 500 aracın giriş yaptığı kanyon yabancı turistleri de kendine çekiyor. Şehir merkezinde nemle birlikte 40 dereceyi bulan sıcaklarda kanyona gelen vatandaşlar üşüyor. Kayaların arasından akan buz gibi suda piknik yapma imkanı bulan vatandaşlar kanyonun güzelliklerinin tadını çıkarıyor.
Karadenizliler Sakarya'nın en yüksek noktasında 113. Dikmen Yaylası şenliğinde buluştular.
Sakarya'nın Hendek ilçesindeki 1725 rakımlı Dikmen Yaylası'nda yapılan geleneksel şenliklerin 113.sü gerçekleştirildi. 113. Dikmen Yayla Şenliği'ne birçok yöresel sanatçı katıldı. Dikmen Mahalle Muhtarlığı ve sponsorlar tarafından organize edilen 3 gün 2 gecelik şenliğe katılan vatandaşlar gönüllerince eğlenip horon oynadı. Yaklaşık 1000 kişinin horon oynadığı anlar havadan da görüntülendi. Dikmen Köyü Karadenizliler Kültür Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Nihat Günbatı, kültürlerini 113 yıldır yaşattıklarını ve yaşatmaya devam edeceklerini söyledi.
Şimdiki haberimiz Kaz Dağları'ndan, Balıkesir'den geliyor. Şahin Deresi Kanyonu'nun tam da zirvesine harika bir cam seyir terası yapıldı. Haftada 12 binden fazla turist bu güzel seyir terasını ziyaret ediyor.
Balıkesir'de bulunan Kaz Dağları Milli Parkı'ndaki Kaz Dağları Cam Seyir Terası bayram tatilinin ilk 7 gününde 12 bin kişi tarafından ziyaret edildi. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi tarafından 9 kilometrelik bağlantı yolu taş döşenen ve işletmesi yapılan Kaz Dağları Cam Seyir Terası her yaştan ziyaretçilerin akınına uğruyor. Seyri doyumsuz bir Kaz Dağları ve Edremit Körfezi manzarasını Şahin Deresi Kanyonu üzerinden izleme imkanı sunuyor. Tarım ve Orman Bakanlığı, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, Güney Marmara Kalkınma Ajansı ve Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü işbirliğinde bölgeye kazandırılan seyir terası bölge turizmine önemli katkı sağlıyor. Kaz Dağları Cam Seyir Terası'nda yaz ayları boyunca ziyaretçi kabulü devam edecek.
Kapadokya'daki müze ve ören yerlerine bayram süresince 140 binden fazla turist ziyaret etti. Kapadokya'dayız.
Kapadokya'daki müze ve ören yerlerini Arife Günü ve Kurban Bayramı'nı kapsayan 5 günlük süreçte 140.030 turist ziyaret etti. Peri bacaları, doğal kaya oluşumları, tarihi manastır, kilise ve şapelleri, yeraltı yerleşim merkezlerinin yanı sıra çeşitli tur aktiviteleriyle turistlerin ilgisini çeken Kapadokya, bayram tatilinde yoğunluk yaşadı. Konuklar çoğunlukla Ürgüp, Avanos, Hacı Bektaş ve Derinkuyu ilçeleri, Ortahisar, Göreme, Uçhisar beldeleriyle Çavuşin köyündeki turistik merkezleri gezdi. Bölge geçen ay 506.229 turisti ağırladı.
Ve bir Gezelim.com'un daha bu haftalık sonuna geldik. Sizlere Kahramanmaraş'tan Başkonuş Yaylası'ndan veda ediyoruz. Doğa turizminin en güzel adreslerinden biri Başkonuş Yaylası burası. Yayın akışımız şimdi Dünyayı Geziyorum'la devam edecek. Dünyayı Geziyorum'da Ege'nin en güzel köşelerini keşfedeceğiz. Cruise'le çıktığımız masalsı yolculukta duraklarımızdan biri Ege'nin en güzel eğlence adalarından biri Mikonos olacak ve tarih dolu Atina'yı gezeceğiz. İyi seyirler.